Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala
alihi
ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala
alihi
ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala
seyyidina
Muhammedin
nebiyyil
ümmi ve ala
alihi
ve sahbihi ve sellim. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın üzerine olsun. Sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, Başakşehir Sular Vadisi'nde bu mübarek Kadir Gecesi'nde hiye hatta medla'il fecr diye Rabbimizin tan yeri ağarana kadar bir esenlik, bir bereket, melekler yeryüzüne iner, Müslümanların dünya ve ahirete ait işleri halletmek için inerler de inerler, Cebrail de beraber iner. Böyle mübarek bir gecede hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Cümleten hem ekranları başında sevgili seyircilerimiz, Kanal 7 ekranlarında ve Kanal 7 ailesinin yine bir başka kanalı TVT ekranlarında ortak yayınla canlı yayınlanan sahur vaktine Başakşehir Sular Vadisi'nde bu güzel Ramazan çadırına gelen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Kadir Gecesi'dir. Hem duadır hem Kur'an'dır bu gece. Çok konuşmaya ne gerek? Gelin kısa bir duayla açalım bu güzel geceyi. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvana illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rahmanu Ya Rahim, sen Vehhab'sın Ya Rabbi. Yani karşılıksız hibe edensin. Ve Kur'an'da vaat ediyorsun ki bu gece 1000 aydan daha hayırlıdır. Ya Rabbi, 1000 aylık tevbe edeceğimiz günahlar vardır bizim defterimizde. Ayıplarımız vardır, noksanlarımız vardır. İyiliklerimizi silip atan kulluk borçlarımız, hatalarımız vardır. Sana yalvarıyoruz şu mübarek Kadir gecesinde. Elini sana açmış hiçbir Müslümanı boş çevirme ya Rabbi. Salihlerin hatırına, sadıkların hatırına, sadat-ı kiramların hatırına Ya Rab, dualarımızı lütfen kabul eyle ya Rabbi. Hastalarımız var ya Rabbi. Mübarek Kadir gecesinde duasına katılsın diye bekleyen cümle hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Gün boyu, günlerce hatim gönderen, bizlere Yasin, kelime-i tevhid, salavat gönderen, duanıza katın diyen bütün Müslümanların Ya Rabbi okuduklarını, yolladıklarını sen kabul eyle. Hatalarıyla beraber makbul eyle. Ve onların ne dileği varsa, gönüllerinde ne muratları, duaları varsa, onların ve şu anda el açmış amin diyen bütün Müslümanların dua ve dileklerimizi kabul et ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rab. Ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rab. Evlerimize, yuvalarımıza, bütün Müslüman memleketlere, Müslümanların yaşadığı ülkelere ne olur huzur ver ya Rabbi. Zulümlerden kurtulmayı başta Filistin, Doğu Türkistan, Arakan, Afrika, Suriye, dünya mazlumlarına yardım et ya Rabbi. Onlara yardım edecek Müslümanlara güç ve cesaret ver ya Rabbi. Allah'ım bize de bu gecenin hatırına, bugünden sonra bizi harama düşürmeyecek kuvvetli ve kamil bir iman ver ya Rabbi. Allah'ım ezan okunduğunda, bir ibadetin vakti saati geldiğinde hiç düşünmeden oyunu, eğlenceyi, Ya Rabbi interneti, diziyi, filmi bırakıp sana olan borcumuzu ameli salih niyetiyle sıkılmadan, usanmadan, tiksinmeden Ya Rabbi öyle zor gelen bir ruh haliyle olmadan gönülden bir imanla ibadetlerimizi son nefesimize kadar terk etmeyecek güzel bir ahlakı bize nasip et ya Rabbi.
Ya Rabbi hatimleri, okunan cümle hatmi şerifleri, bütün dünyanın dört bir yanından gün boyu bağışlanan hatimleri ne olur ya Rabbi, okuyanların niyetleriyle de kabul et ya Rabbi. Ya Rabbi okunan hatmi şeriflerin hatırına imanımıza güç ver ya Rabbi. Amelimizi güzelleştir ya Rabbi. Ahlakımızı Kur'an ve sünnet eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimizin ardınca yürümeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İyilere, salihlere şu mübarek Kadir gecelerinde ne verdinse cümlemize onları ihsan eyle ya Rabbi. Amin, amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah kabul eylesin.